Günün gazete manşetlerine dönüyoruz. Tekrar takım haberlerine detaylıca değinelim birlikte. Hem Galatasaray hem de Fenerbahçe'ye bakacağız. Ağırlıklı olarak transfer olacak tabii ki. Son gün dedik, sürekli de tekrar edeceğiz. Bakalım bugün neler olacak. Foto maçla başlayalım. Zalewski ismi çok fazla konuştuk son 3-4 gündür belki de. Bugün ihtimal dahilinde olan isimler arasında şöyle Fotomaç gazetesi de Zalewski gerçekleri başlığıyla bir haber paylaşıyor. Salı günü İtalya'ya uçan sarı kırmızılı yöneticiler Polonyalı oyuncuyu ikna ederek kısa sürede İstanbul'a dönmeyi planlıyordu. Roma ile pazarlıklarda fiyat yükseldi. Menajeri yıllık maaşta artış istedi. Zalewski 2 milyon euroyu geçen teklifi kabul ederse bugün gelebilir. Zalewski'nin talepleri başlığı altında maddeler de var. 3,2 milyon euro maaş, en az 4 yıl sözleşme, 500 bin euro imza parası, başarı bonusu, 15 milyon euro serbest kalma maddesi ve menajerlik ücreti. Barış Alper'e astronomik teklif. Avrupa'da yaz transfer döneminin son gününde Nottingham'ın 25 milyon euroluk teklifi geri çevrildi. Böyle bir haber yer alıyor. Mauro Icardi kontrol edilecek. Sağlık heyeti 1-2 gün içinde İstanbul'da olacak, Yıldız'ın son durumuna bakacak. Ardından Icardi idmanlara başlayacak. Okan Buruk Çaykur Rizespor maçına alışılan taktik dizilişle çıkacak. Sol bek için iki aday var. Sağ bekte Jelert, stoper hattındaysa Sanchez Abdülkerim ikilisi görev yapacak. Sol bekte hazır olması halinde Jakobs, olmaması halinde ise Berkan forma giyecek. Fanatik'e bakalım. Fenerbahçe sayfası ikinci sayfa. Medina için son taarruz. Fenerbahçe Arjantin Yıldız'ın transferini Ocak ayı için bitirdi ancak henüz açıklamadı. Bunun nedeni Medina'yı hemen takıma katmak için Boca Juniors'ı ikna çalışmalarının devam etmesi. Bu operasyon için vakit kalmadı. Transfer dönemi bugün bitiyor. Boca ile orta yolu bulmak kolay değil ancak 22 yaşındaki orta saha oyuncusu da hemen gelmek için kulübe yoğun bir baskı yapıyor. Bu gurur Fenerbahçe'nin. Sarı Lacivertliler Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi tarafından verilen Fair Altın Şeref Bayrağı'nı 4 yıl daha dalgalandıracak. Fenerbahçe Kulübü bu ödül için tören düzenleyeceğini duyurdu. Bir gurur açıklaması da yapıldı sosyal medyadan. El Nesri ile ilgili bir kutu haber görüyorum. Oyuncunun 11'de oynamaya oldukça yakın olduğu söylenmiş. Beklemede kendisi. Sabah gazetesine dönüyorum. 19. sayfada Mehmet Özcan'ın haberi. Roma'da kabus gibi 72 saat. Uçak gitti ama Zalewski'nin inadı kırılmadı. 3 gündür İtalya'da olan yönetim Roma'yı 10 milyon artı bonuslarla ikna etti. Ancak en son 2,5 milyon euro önerilen Polonyalı sol kanat bütün teklifleri reddetti. Pazarlıklarda da dananın kuyruğu bugün kopacak.
Samet Yüksel'in haberine de bakalım. Brezilyalı Yıldız ve kulübüyle yönetim anlaştı ve Mourinho'nun kararı olumsuz oldu. Talisca'yı veto etti. Sarı lacivertliler El Nasır'la yollarını ayırmaya hazırlanan oyuncu için kulübünü 10 milyon euro bonservise ikna etti. Sambacı da Kanarya kapıyı çalınca havaya uçtu ama Mourinho elimizde Szymański var diyerek öneriyi geri çevirdi. Milliyet gazetesine bakalım. Zalewski fiyaskosu. Nevzat Dindar'ın bir haberi var burada. Polonyalı sol kanat oyuncusu için 3 gün önce Roma'ya çıkarma yapan Galatasaraylı yöneticiler oluşturdukları büyük beklentiye rağmen transferi bitiremedi. Zalewski'nin kulübünde kalmaya karar vermesi sistem değişikliğine gitmeyi planlayan Okan Buruk'un tüm planlarını da alt üst etti. Rize mesaisi devam ediyor. 5. haftada yarın Çaykur Rizespor'u konuk edecek Galatasaray. Sarı Kırmızılı futbolcular teknik direktör Okan Buruk yönetiminde gerçekleşen antrenmana dinamik ısınma ve aktivasyon hareketleriyle başladı. Dar alanda pas ve top kapma programıyla devam eden idmanın taktik ağırlıklı çalışmalarla tamamlandığı da ifade ediliyor. Ziyech'in bir sakatlığı olduğunu söylemiştik. Milliyet gazetesinin 17. sayfasında Ziyech'in sakatlığı ile ilgili bir ay sahalardan uzak kalabilme ihtimalinden bahsediliyor. Bunu da eklemiş olalım. Takvime geçiyoruz buradan 18. sayfaya. İç transfer harekatı: İsmail Köybaşı'nın maaşı 4 milyon liradan 35 milyona. İrfan Can Kahveci'nin maaşı ise 15 milyon liradan 45 milyon liraya yükseltilecek. Oosterwolde'ye ise 700 bin euro zam gerçekleştirilecek. Amrabat siftah yaptı. Oyuncu ilk antrenmanına çıktı. Antrenmandan görüntüler de hemen bu haber içerisinde yer alıyor. Ferdi Kadıoğlu'nu görüyoruz bu sayfada sağ üst köşede. İngiltere Premier Lig ekibi Brighton'ı teknik direktör Fabian Hürzeler hafta sonunda oynanacak Ipswich Town maçında Ferdi Kadıoğlu'nun forma giyebileceğini söyledi. Ferdi de çalışmalarına devam ediyor. Fred'e sarı önlem. Bu hafta Kasımpaşa deplasmanından sonra Galatasaray derbisine çıkacak Fenerbahçe'de Fred'in olası bir sarı kart cezası almasından endişe ediliyor. 31 yaşındaki oyuncu Kasımpaşa maçında kart görmesi durumunda Galatasaray mücadelesinde cezalı duruma düşebilir.